Merhaba dostlar. Rüyada rüzgar görmek, rüzgarlı bir hava görmek, rüzgar sesi görmek gibi yorumları, tabirleri inşallah bu videomuzda sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse. Değerli kardeşlerim, rüyada rüzgar görmek e, sevinç anlamına gelir. Aslında genel olarak hayra yorulan bir rüyadır. Sevinç anlamına gelir, yolculuk anlamına gelir, huzur anlamına gelir. Bazı kaynaklarda kardeşlerim evlilik anlamlarına gelmektedir. Rüyasında böyle rüzgar, rüzgarlı bir hava gören kimse için e, rüyanın yorumu, eğer diyor sıkıntı çeken birisi ise bu rüya sahibi, sevineceği, huzur bulacağı günlerin yakın olduğu anlamına gelir. Eğer bu kişi bekar bir kimse ise evleneceği anlamına gelir veya uzun bir yolculuğa çıkacağı anlamına gelir. Yolculuk yorucu veya <clears throat> sıkıntılı olabilir fakat sonunda mutlu olunacak bir yol olacağına efendim çağrışım yapılmaktadır kaynaklarda. Rüyada böyle sakin, hoş bir rüzgar görmek, hafif hafif böyle eser ya, ılık ılık ve kişiyi hoşnut ediyorsa bu hayırlı haberlerin alınacağı anlamına gelir. Böyle ılık ılık lodos veya serinleten böyle hafif rüzgarlar bunlara en iyi örnektir. <coughs> Rüyada <coughs> özür dilerim. Rüya sahibinin hoşuna giden rüzgar hayırlı bir rüyadır diye tabir edilir kardeşlerim. Rüyada rüzgar görmenin manası görüldüğü gibi tabi e, şekle göre değişiyor. Genel manada olumlu yorumlansa da bazı durumlarda olumsuz haberleri işaret verdiği kaynaklarda geçmektedir. Rüzgarın şiddeti mesela bu konudaki en önemli etken olarak yorumlanıyor. Kaynaklar bize bunu ifade ediyor. Mesela rüyada şiddetli bir rüzgar görmek. Şiddetli esen rüzgar, fırtına, kasırga falan böyle bu tabii kötü haberlere işaret. Kötü havadislere gebe. Toprağı savurup toza dumana katan rüzgar falan böyle Allah muhafaza etsin, Allah Teala uzak etsin. Başa gelecek musibetleri işaret eder. Allah Teala görünür görünmez kazalardan, belalardan, semavi ve arazi afetlerden muhafaza eylesin inşallah. Fırtınalar, kasırgalar, hortumlar, işte bunlara örnek hocam. Rüyada meltem rüzgarları görmek, meltem rüzgarları hocam müjde demektir. Kimi yorumcuya göre heyecan verici bir gelişme yaşanacağını da, gelecek haberin heyecan verici olacağını da söyler.
Rüyada böyle gök gürültüsüyle beraber şangır şungur gök gürültüsü, beraberinde de rüzgar, rüzgarlı bir hava falan. Bu neye işaret eder? Ee, tabii gök gürültüsü keder verici haber demektir. Üzücü haberlerin işaretidir. Allah muhafaza bir takım sıkıntıları sembolize eder diye kaynaklar bu rüyaya yorum yapmışlardır. Rüyada bir yeri vuran, böyle bir yere zarar veren şiddetli rüzgarlar, fırtınalar falan görmek. Eğer bu rüzgar tek bir bölgede veya tek bir şehirdeyse orada yaşayan insanların başına bir bela geleceğine işaret. Ha, genel bir yerdeyse Allah muhafaza orasıyla alakalı bir musibeti sembolize eder. Rüyada diyor rüzgarda sürüklendiğimi görüyorum. Rüyada rüzgarın sizi savurması, rüzgara direnememe durumu, sürüklenme durumu bu Allah uzak etsin hastalık manasına gelir. Allah Teala bütün hastalarımıza mübarek Şafi ismiyle şifalar versin. Ama bu rüya kardeşlerim bir takım sağlık sorunlarını, hastalıkları sembolize etmektedir. Eğer hasta kimse bu rüyayı görüyorsa bu ölüm manasına gelir hocam. Rüyada teninde rüzgarı hissetmek, rüyada teninde rüzgarı hisseden ve bu durumdan hoşnut olan kimse için dertlerinden kurtulacağı ve mutlu olacağı yorumu yapılmaktadır. Rüyada rüzgar sesi duymak, kardeşler, rüzgarın böyle ıslık çaldığını duymak hem ürkütücüdür hem de gelecek kötü haberleri işaret eder. Allah muhafaza buyursun. Rüyada rüzgar demişken rüzgar gülü görmek ne işe yarar? Rüzgar gülü veya pervane falan bunlar hep aynı yoruma gelir. Aynı tabir edilir aynı şekilde. Tabi bu rüzgar gülüyle pervane ile alakalı çoğu kaynakta net bir bilgi yer almıyor. Özellikle eski kaynaklarda kardeşler. Ama e, kimi yorumcular tarafından hayırlı manalara geldiği söylenmekte. Efendim, sevindirici haberlerin alınacağını işaret ettiğini e, ifade etmekte yorumcular. Rüyada rüzgar gülü görmek, rüya sahibinin çevresindeki insanlara güzel haberler vereceğine delalet eder. Rüya sahibinin aynı zamanda çevresindeki insanlardan güzel ve umutlu bir haber alacağını e, işaret eder.
Karşılıklı mutluluğu ve haberleşmeyi ifade eder. Müjdeyi, mutlu ve sevindirici olayların yaşanmasına delalet eder. Aynı zamanda rüyada rüzgar gülü görmek, rüya sahibinin e, korku duyacağı bir takım gelişmelere ama bu korkuların hocam geçici olduğuna ve endişeye mahal vermemesi gerektiğine çağrışım yapar. Rüyada rüzgar gülü görmek ne demektir kardeşler? Sevinçli ve müjdeli haberler, sığınılacak bir liman, sırtını yaslayacak bir kişinin olması gibi mecazi olarak da hani sığınacak bir liman derken mecazi manada sırtını yaslayacak bir dost anlamına gelir kardeşler. Rüya sahibinin güçlü bir eşinin ya da güçlü bir aile bireyinin, güçlü bir dostunun, bir kankasının e, olmasına, bunun için de hayatında endişe duymaması gerektiğine çağrışım yapar bu rüya. Kaliteli ve başarılı işlerde e, adım atacağına işaret eder. Mutlu ev, mutlu arkadaş çevresi, mutlu e, ve çalışmaktan keyif alınacak bir iş anlamında tabir edilir. Bir kişinin kendisinin rüyasında rüzgar gülü yaptığını görmesi, hayalini kurduğu böyle mutlu yuvayı kendi elleriyle inşa etmesine zemin hazırlamak olarak yorumlanır. Bu şekilde rüya gören bir kimse başarılı bir eş olacaktır anlamında tabir edilir. Başarılı ve ailesini bir arada tutabilen bir baba veya anne olacak anlamına gelir. Rüya sahibinin aradığı mutluluğu ailesinde bulmasına işaret eder. Çalışma hayatının başarısına, kişinin kendi uğraşlarıyla bir şeyleri yoluna koymasına işaret eder. Başarmak ve başarırken zorlansa bile mutluluğu yakalayacak olmasına delalet eder. Allahu Teala hayırlara vesile eylesin. Allah'ım hayırlı inşallah haberlere çıkarsın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.